Merhabalar değerli dostlar. Bugün kadınlarda otizmin göstergelerinin, davranış şekillerindeki erkeklerden farklı olan noktalarını sizlerle paylaşacağım. Konuya geçmeden önce internetteki bu köşeye hoş geldiniz. Ben uzman klinik terapist Zeynep Cifci. on altı yıldır A B D'de yaşamaktayım ve her pazar buradan sizlerle ruh sağlığı üzerinde farkındalık geliştiren eğitici videolar yayınlamaktayım. Burada yeniyseniz abone olun ve uyarıları açarsanız yeni çıkan videoların ilk size ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bu videoyu nereden izliyorsunuz bizlerle paylaşırsanız memnun olurum. E, bugünkü konumuz kadınlarda otizm nasıl kendisini erkeklerdeki otizmden farklı gösterir? Daha önceden bilmiyor iseniz A S D yani otizm spektrum rahatsızlığı her altmış çocuktan birisinde görülmektedir ve en çok erkeklerde teshis edilmektedir. Bazı araştırmalar erkek çocukların kızlara göre dört kat daha fazla otizm yelpazesinde olduğunu gösterir. Ancak yeni yapılan çalışmalar daha farklı gerçekleri karşımıza çıkarıyor. Şöyle ki kadınlardaki otizm semptomları cinsiyetten dolayı farklılık gösterdiğinden dolayı çoğu zaman teshis edilmeden ya da farklı teshis konulup geçilebiliyor. Evet, şaşırmakta haklısınız. Otizm teşhisinin kriteri gelişimsel bir rahatsızlık olarak görülüyor ve çocuğun sosyal ipuçlarını algılamayarak iletişim zorluklarına maruz kalması ve kendini tekrar ede gelen kontrolsüz davranış dizimleri olarak karşımıza çıkıyor. Kısa ve öz otizm spektrumu denildiğinde bahsettiğim şeyler anlaşılıyor. Şimdi yalnız bu bahsettiğim teshis kriterleri neredeyse sadece erkek çocuklar üzerinde yapılan araştırmalara dayandırılmakta. Ve bu teshis kriteri yıllarca kızlarda görülen otizmin anlaşılmamasına sebep olmuştur. Özellikle de yüksek fonksiyonlu otizm yaşayan kızlarda. Erken yaşta otizm teşhisi konulan kız çocukları birçok erkek çocuğa göre çok daha yoğun ve keskin semptomlar göstermektedir. İşte daha düşük zeka gibi, daha yüksek riskli davranış problemleri gibi. Halbuki erkek çocuklarının tedaviye ulaşması için bu seviyede yoğun göstergeler olmadan ihtiyaçları olan tedaviye ulaştığını görüyoruz. iki bin on altı yılında yapılan bir araştırmada kız ve erkek arasında sosyal bilgilerin beyinde işlenmesinde bile farklılıklar gözlemlendiği ortaya çıkmıştır. Sadece cinsiyet farkından kaynaklı olarak. Otizm yaşayan erkek çocukları sosyal iletişim için beyinlerinin spesifik bir bölgesini kullanar, kullanırken otizm yaşayan kız çocukları o bölgeyi kullanmamaktadır. Bu farklılıklar beyin röntgenlerinde kolayca görüldüğünden dolayı otizm teşhisi de çok kolaylaşmıştır erkeklerde. Ancak kız çocuklarında durum bundan tamamen farklı olarak karşımıza çıkar. Otizmli bir kız çocuğunun beyin skeni, otizm olmayan erkek çocuğunun beyin skeniyle benzerlik göstererek sosyal iletişim halindeyken aynı beyin bölgeleri yanmaktadır. Peki bu neden böyledir dediğimizde tam olarak bunu bilim açıklayamazken erkeklerin beyin mekanizmasının Kadınlardan daha net ve kesin olurken kadınların beyin mekanizmasının daha çok bir kablo odası gibi olduğunu ve birçok farklı durumlarda bunu gözlemlediğimizi daha önce paylaşmıştım. Bunun nedenini bazı araştırmacılar e, seks hormonlarından kaynaklandığını söylese de kızlar sosyal ipuçlarını daha fazla ve daha yoğun bir şekilde gözlemlemektedirler ve bu gözlem taklit edebilmeyi ve doğal olarak da normal görünmeye çalışmak için erkeklere göre çok daha fazla çaba göstermeyi ortaya çıkarmaktadır. Onun için de bu normal görünme çabası kızların otizm teşhisinde bize ciddi handikaplar oluşturmaktadır. E, hatta birçok noktada teshis konulamamaktadır. Kadın ve erkeğin birbirinden çok farklı olduğunu biliyoruz. Ancak bu farklılıkların nasıl fonksiyonellik gösterdiği üzerinde araştırmalar hala devam ediyor. Cinsiyet farklılıklarına dair çalışmalar gerçekten çok enteresan geliyor bana ve yeni yeni çalışmalar çıktıkça da buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kız çocukların da otizm teşhisini doğru olarak koyabilmek için erkeklerde olduğu gibi sadece gözlemlemek yeterli değildir. Buna ilaveten onlarla sosyal interaksiyonda şahsi tecrübelerini de konuşmak, değişen adaptasyon gereken durumları nasıl yönettiklerini de konuşmak, gözlemlemek gerekmektedir. Bu nedenle yüksek fonksiyonlu otizm taşıyan kızlar erkek çocuklarına göre çok daha sonradan teshis edilebilmektedirler. Otizmli erkek çocuklarına bakıldığında sosyalleşme isteklerinin çok olmadığı görülmekteyken arkadaşlarının olup olmaması çok umursamadıkları bir şeydir. Kız çocuklarına baktığımızda da sosyalleşmenin kızlar için çok daha önemli olduğunu, arkadaşlarının olmasının önemli olduğunu ve bağlantı kurma isteğinin çok daha fazla olduğunu görmekteyiz. Bir başka farklılık da otizm yelpazesindeki kızların erkeklere oranla tekrar eden böyle repetitif, kontrolsüz davranışları daha azdır ve ilgi alanları, geçmiş tecrübeleri otizm olmayan kızlarla benzerlik gösterir. Hatta normal oyun dediğimiz takım oyunlarına da rahatlıkla girişebildiklerini görürüz. Ancak mesela Barbie bebekle oynarken onu oynatmak ya da onu konuşturmak ya da ona rol yaptırmak yerine daha çok ortamı kurmayı daha çok tercih ederler. Yani bebekleri konuşturmak yerine, cümlelere dökmek yerine ortamı düzenlerler ki güzel görünsün. Bu da yine otizmin neden kız çocuklarında çok daha fazla olarak teshis edilmemesine bir örnek teşkil edebilir. Genellikle teşhisi konulamayan otizmli kızlara daha çok aşırı oldukları inancı genel sahip olunan bir ön yargıdır. Yani spesifik bir konu üzerinde aşırı yoğun duygular yaşıyor olmalarına ya da belirli şeylerde aşırı hassas olmalarına, çok ciddi fikir belirtmelerine, kendi programlarıyla alakalı fazlaca katı olduklarına şahit olmaktayız. Bu huysuzluk ya da uyumsuzluk olarak algılanabilir. Ancak aslında otizmle alakalı, otizmden kaynaklı semptomlar olduğunu görmekteyiz.
Yalnız otizm teşhisi tam olarak doğru konulamadığında ve tedavi edilemediğinde bu durum ileriki yaşlarda kızlarda yanlış teşhis konulan durumlara dönüşebiliyor. Mesela borderline kişilik bozukluğu ile karıştırılabildiği durumları fazlasıyla gözlemliyoruz. Ya da vaktinde teşhis konulmadığında yetişkin kızlara O K B yani obsesif kompulsif bozukluk ile de karıştırabildiğini görüyoruz. Borderline kişilik bozukluğu ile alakalı teşhis ve göstergelerin ne olduğu ile alakalı daha önce bir video yayınlamıştım. Ekrana ekliyorum. Dilerseniz onu da izleyin değerli dostlar. Maalesef birçok kız O K B hatta A D H D ile e, yanlış teşhislere maruz kalmaktadır. Halbuki erken yaşta otizm teşhisi konulmadığı için yanlış tedavi metotlarıyla karşımıza çıkan yanlış tedavi durumları da gözlemleriz. Bununla beraber yeme bozuklukları otizm yelpazesinde sıklıkla karşımıza çıkan e, ciddi işaretlerden birisidir. Mesela bir çeşit yeme bozukluğu olan anoreksiya otizm yelpazesindeki kızlarda çok çok daha fazla görülmektedir. O nedenle anoreksik bir kızın detaylara fazla takılması, esnek olmaması, aşırı odaklanmayı da odaklandığında kilitlenme özelliği hem anoreksiyada hem otizm yelpazesinde görülebilen ve kol kola giden kızlarda görülen semptomlardandır. Burada şunu demek yanlış olmasa gerek, otizm yelpazesi yeme bozuklukları şeklinde kız popülasyonu, kız popülasyonunda kendini gösterebilir. Bildiğimiz üzere birçok otizm yelpazesindeki çocuk bazı kıvam, dokudan nefret edebilir yeme noktasında. Bu e, yalnız şunu anlaşılmaması gereken bir durumdur. Yeme bozukluğu olan bütün kadınlarda otizm vardır değildir durum. Yanlış olan bazı kızların bu tarz yeme özelliklerinin olduğu görülerek yeme bozukluğu olarak teşhis edilmesi yerine otizm teşhisi konulmalıdır ve e, tedavi otizm semptomlarını gidermek üzerine odaklanmalıdır. Benzer bir durum aynı zamanda A D H D yani Türkçesiyle dikkat eksikliği ve hiperaktivite durumunda ya da obsesif kompulsif bozukluklarda da görülmektedir. O nedenle etrafınızda ya da kendi kız çocuğunuzda A D H D ve O C D teşhisi konulduysa ikinci bir fikir almak belki de en önemli şeydir yapmanız gereken. Bir de araştırmalar bize otizm yelpazesindeki kadınların olayları çok ciddiye alıp gerçek algıladıklarını, daha direkt olduklarını, espriyi çok fazla anlayamadıklarını göstermektedir. Bu da onların cinsel olarak kötüye kullanıma, ilişkilerde sömürülmeye ya da cinsel saldırıya daha çok maruz kalabilmelerine sebep olmaktadır. Otizm yelpazesinde bu durumun kadınlarda daha fazla görüldüğüne tanıklık çok etmekteyiz. Çünkü daha önce de belirttiğim gibi kadınlar bağlantı kurmak isterler. Özellikle de otizm yelpazesindeki bir kadın arkadaş edinmek, sosyal iletişim kurmak, arkadaşlık ilişkisini sürdürebilmenin zor olduğunu farkında olduğundan cinsel bağlantı kurarak ve bu şekilde sömürülmeye daha açık ve kırılgan hale gelmesi kaçınılmazdır. Onun için size hak ettiğiniz değeri vermeyen, biraz ilgi gösteren birisiyle bile beraber olmayı tercih edersiniz.
Ve bu ilgi nazik ve sevecen bile olmasa o kişinin sizi sevdiğine inanabilirsiniz. O nedenle çok çok dikkatli olmaya çalışın. Belki hayatınızda size değer veren, önemseyen ve uzun süredir sizin hayatınızda olup sizi tanıyan birisine ayna tutturun kendinize. Büyük bir karar vermeden ya da o romantik ilişkide olduğunuz kişiyle yalnız kalmadan önce. Çünkü güvende olmanız en önemli şey burada. Otizm konusu hala çok tartışılan, çok konuşulan, belki daha da çok konuşulması gereken bir konu. O nedenle bu konu hakkında bana sorduğunuz sorular için çok teşekkür ederim. Erken teşhisin ve doğru teşhisin önemi burada yine karşımıza çıkmakta. Ruh sağlığı noktasında ciddi çığır açan noktalara gelmekte olduğumuzu görüyorum. Her ne kadar yeni nesil çok derin farklılıkları ve ciddi şuurlu seçimleri beni hayrete düşürse de yetişkin popülasyonun da bu alanda, ruh sağlığı alanında kendini iyileştirme çabası her gün kendime iyi ki mesleğim, iyi ki bu işi yapıyorum dememe vesile oluyor değerli dostlar. Evet, bu hafta kadınlarda otizmi inceledik. Sizin aklınıza gelen soruları, şahit olduğunuz durumları, kendi gözlemlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşın. Abone değilseniz abone olun. Haftaya farklı bir konuyla görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.